Merhabalar, ben Derya. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda limonata yapacağım. Kullandığım malzemeler bir tane portakal ve limon. Bunları ben bir gece öncesi dondurucuya koydum. Donmuş vaziyette kullanacağım. Bir su bardağı toz şeker, bir çay kaşığı limon tuzu, bir çay kaşığı da zerdeçal. üç litre de su kullanacağım. Limonataya başlıyoruz. Donmuş olan limonumuzu keseceğiz önce. Buzluktan çıkarıp bir on dakika tezgahın üstünde bekletirseniz tam çözülmüş olmuyor. Çok buzlu da olmuyor. Şu vaziyette. Şimdi portakalımızı doğruyorum. Gördüğünüz gibi içi halen buzlu, tam erimedi. Portakallar da doğrandı. Doğradığımız portakal ve limonları robottan geçireceğiz. Toz şekerinin yarısını ilave ediyorum. Malzemelerimiz tamamen ezildi. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir kaba alıyorum. Şekerimizin geri kalanını ekliyorum. Bir çay kaşığı limon tuzu. Bir çay kaşığı da zerdeçal. İstemeyen zerdeçal koymayabilir. üç litre de su. Şeker eriyene kadar karıştıracağım. Bu şekilde beş dakika bekleyecek. Daha fazla bekletmeyin. Portakalın ve limonun kabuğunun acısı suya geçer. beş dakika beklettim. Şekeri tamamen eridi. Şimdi temiz bir mutfak tülbentiyle limonatayı süzeceğim. Limonatamız hazır. Şimdi sunumu hazırlayalım. Yazın evde kolayca yapabileceğiniz buz gibi limonata tarifimi mutlaka deneyin. Yapımı çok kolay ve az malzemeli. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.